1000 dolar basıyorum abi kendime.
Berat bana da biraz bir şeyler bassana, keşim kalmadı.
Abi kazanabileceğini düşünmüyorum, o yüzden basmayacağım sana bir şey.
Oha.
Bak bak, en güzel haritayı kendine ayırmış işte, akıllı.
Evet.
<laughs> Abi bir bisiklet nasıl hızlı gidiyor?
İçim yanar.
Shift.
Shift'e.
Lan nasıl hızlı gidiyordu bu?
Shift ve Space.
Shift mi?
Evet.
Aa tamam.
Neyse gerek kalmadı, bitti zaten.
Agalar gider hep ileriden. Hep YBC önden, hop
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah.
arkasından dallama. Beni arkamdan zorlama.
Şunu bir geçelim.
Canım bir dakika Batucuğum, bir saniye bak. Şurada bir çıktık.
Aksakallı abi geç abi geç abi.
Hop hop hop
Ben
Devam et, birbirimize
hop.
nasıl dönüyorum
çarpmayalım. Ama bak ben birinci oldum, alış.
Hop YBC'cim nereye gittin oğlum öyle?
Geliyorum Alize.
Şu an Berat'la Batu'yu görüyorum. Toplar var burada, vuracağız bunlara.
Ay.
Allah.
Topu görürsen vur piçe.
Lan lan lan.
Birine fena çarptım.
Oğlum. Abi ben 6. oldum.
Ben de beşinciyim moruk.
Abi sen eziksin sen.
Ben birinciyim şu an.
Umut abi merhaba.
Ulan geleceğim birazdan.
Geride.
Aa siz base'de mi takılıyorsunuz?
Hop
Süpersiniz abi.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
hop Galatasaray şampiyon.
Abi Berat nereden geliyorsun sen?
Şöyle.
Üçüncü oldum ya.
O neydi lan?
Merhabalar. Merhaba.
Berat.
Berat
Merhaba.
Çok geride kaldınız ya.
çıkışlarımı girişlerimi rahatsız
Hayır
Erkancım dön
ediyor.
ve hayır abi niye vuruyorsunuz?
geri. Tamam yavaşlattık
Güzel
Oğlum bu ne biçim
sizi.
güzel.
gol?
Çarpma Erkan gidiyor abi.
Abi Erkan gidecek tabii.
Abi.
Niye benim konuşuyor?
Erkan kim?
Benim erkek arkadaşım. <laughs>
<laughs>
İtiraflar.
İkinciydim. Beşinci oldum. Herkes geçti beni ya.
Arkadaşlar
Hayat böyle bir şey oğlum işte.
Allah belanı versin Berat.
Herkes skoruna kavuşuyor, güzel.
yavaş yavaş geliyorum yılan gibi.
Aa, YBC.
Sakin bir giriş yapıyorum ekibe.
Hop!
Lan
Ne
YBJ'yi geçtim.
nasıl geçildim?
veriyor ikinci araba?
Abi
Aa YBJ'yi
<laughs>
nasıl geçildim ya?
geçtik.
Oha sonuncuyum. Hayır hayır hayır.
Hayır Umut abi dur.
Asiktir ya.
Güzel güzel
Ay, çok fena
Çok kötü
güzel güzel.
vurdu.
düştüm ama.
Oğlum yavaş.
Come on everybody. <laughs> Come on come on come on come on.
Erkan yavaş gel, Erkan yavaş gel.
Hop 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 hop.
Erkan!
Aksakallı postuna göndereceğim.
Bak topa nasıl vuruyorum bak.
Aa!
Of of of.
Aa, o top değil, o bendim.
Çok iyiyim.
Oğlum.
Lan düşeceğim.
Senin yüzünden aksakallı beni geçti ya.
O kim?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Her şey benim yüzümdendim. Oğlum bu araba dönmüyor.
Dur.
Lan bu ortası böyle oynuyor muydu?
Hayır.
Batmobile midir nedir bu?
Güzel, bak şimdi arkadaşlar izleyin.
Abi siz nasıl bu kadar öndesiniz?
Burada biri var.
Hadi bakalım.
Gel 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 gel.
Bu arabayla halledeceğim.
Hala biri golf arabasıyla gidiyor önümden. Kim bu?
Abi ben nasıl düşüyorum?
Batu ölmedi ölmedi.
Batucuğum dur bir dur. Batucuğum dur.
Ananı satayım.
<laughs> Niye heyecanlandın ki o kadar?
Ya öldü.
Limuzin kim? Limuzin?
Ha, Umut arkadaşlar geçtim.
Hadi bakayım.
Yeni bir düzelt.
Evet ikinciyim ve onu da geçtim, birinciyim.
Teşekkürler.
İşte bu be.
Ayda.
Sakinliğimi koruyacağım.
Son ana kadar iyi götürdüm ha.
Ve birinciliği alır
Abi sıkıştım burada. <laughs>
Tekrar birinciyim şu an.
şey yaptın abi.
Bu arada doğru diyorsun.
Ne oldu, ben bir şey yapmadım. Oynuyoruz.
Oğlum dursana YBJ zaten geridesin. O ne lan?
O kim o ki o bak ya.
Tamam.
Seni bekliyorum kaldırımda.
Şu an sessiz ve sakince birinciliğe gidiyorum.
Abim beni uçursana. Dümdüz uçur abi beni. Amına.
İnsan abisini söver mi oğlum?
<laughs>
Oyun bu be oyun.
Ya uçuracak sandım dümdüz. Abi burada rahat bırakın bari.
Berat of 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 of.
Önümde biri var mı? Kimse yok bu tarafta.
Buradan kaybedersin.
Süper süper. Şimdi göreceksiniz.
Umut abi var ya.
Can.
O motorcu kim?
Berat.
Benim.
Ye bilmiyor.
Ben arada kaçardım lan ben.
Berat sal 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 sal.
Aa!
Berat alma, ben seni görüşürüz.
Gel Umut abi. Aa Erkan'mış bu, Erkan
Oğlum bak göstereceğim.
Hayır.
GG.
Onu düşürenin
Arkadaş.
Ben yine birinciyim ama.
yakışmıyor. Yakışmıyor.
Sen düşmedin mi abi?
<laughs>
<laughs> Yok.
Berat sal beni lan.
Ben sadece insanları trolleyeceğim.
Alizade dur.
Aynen.
Batu ne yaptın?
Ben yine birinciyim.
Berat!
<laughs>
Ne?
Ben sadece bir kişiyi oynayacağım abi.
Ben bir şey yapmadım bile.
Abi hayır ya.
Hadi abim eyvallah, görüşürüz.
O.
Aman sonunda düştüm.
Olmadı canım.
Motor alan yok mu ya? Bir düşüreyim.
Ya Batuhan.
Ah be abim.
Canım. He.
Hop.
Sal beni artık amına.
İntikamını alıyorum YBJ. Bekle.
Oğlum Corsa'ya geçtim niye lan?
Benim intikamımı alsana Berat.
Alıyorum.
O sağlam.
Alamıyorum.
Onunla bir koysam var ya.
Birinci arabası mı o?
Ya oğlum bu ne?
Of.
Yeter.
Abi hayır.
Böyle.
Aa
Birini uçurdum.
Abi hayır.
Birini uçurdum ben.
sonda düştüm. Berat Allah senin belanı vermesin. YBJ'yi salmayacağım.
Ben bir şey yapmadım.
YBJ'yi salmayacağım bir ömür.
Beni Berat bir sal. Ben sadece gidip bu ile gelişmek
Tamam.
Bir duvara vurdum ya arabayı.
istiyorum.
Motorla geliyorum.
Aa Umut. Bir de F'ye basınca baştan başlatıyor ya.
Batuhan yapma. Yapma.
F'ye basılı tutsana Batu.
<laughs> Batu aynı arabada duruyor. Troll yapıyor sadece.
Evet ya.
YBJ'ye.
Onu ben de yapıyorum.
<laughs>
Lan sıyrıldım bir kenarda.
Ya Batuhan niye bana sadece oynuyorsun?
Çok sarıyor bu arada. Ben de aynısını yapıyordum.
Dön araba. Abi Erkan vurma.
YBJ arkadaşlar YBJ
Erkan vurma. Erkan.
Vurmadım kardeşim.
benzine götüreceğim.
Eyvallah adamsın.
Ya dokunuyor, dönüyor arabam ya.
Batu bana hallenmese ben birinci olacağım da durmuş ortada vuruyor habire.
<laughs> Batu girişte. Dur üstünüzden bir uçu.
Ah.
Of. Sıfır.
Berat çok iyi uçuyorsun Berat.
YBJ
Eyvallah. YBJ.
Ya oğlum beni bir salsanıza.
Pasladım pasladım Batu. Batu pasladım.
<laughs> gol attım Berat geç.
Hop. <laughs>
Abi siz ne yapıyorsunuz orada?
Ben bu arada sadece YBJ'yi salmıyorum. <laughs>
<laughs> En iyisi, en iyisi.
Aynen.
Merhaba, ambulansa yol verdim.
Oo çok güzel bu araç.
Erkan.
Bendeki araçla şimdi
Batuhan artık ya.
Hayır, niye
uçuracağım seni.
Sana yol yok Erkan.
böyle bir şey?
Abi Berat YBJ beni atlattı Berat sen de o.
Bak şimdi önüme kim gelirse. İlk
Berat
Abi bakacağım.
kim var önümde?
ben sendenim acı.
Abi ben varım Deniz abi ben varım beni es geç.
Vursana ona da vur. Ona da vur. Vur vur, aynen aynen aynen.
Berat ne
Batu uçurayım mı seni?
Hadi
Abi ben
yapıyorsun Berat?
bakalım.
YBJ'yi peşliyorum abi dur dur YBJ'nin peşine gidiyorum.
Oğlum YBJ niye taktım?
Çok iyi.
Tarih.
Ya abi niye böyle bir şey yapıyorsun ya?
Erkan. Erkan
Yapacağım.
YBJ!
uçtu.
YBJ! YBJ çok özür dilerim ya.
Evet Berat arkandayım. Allah kahretmesin, bu nasıl bir araba
Arabamı düzelt abi, arabamı.
Hadi bu hala ne zaman bitiyor?
geçirmiyor ya. Tank amına.
Abi Batu çekilsene.
Oğlum arabamı düzeltin bir.
Golf arabasını verdi yine.
Geçtim geçtim geçtim, çok iyi. Tamamdır.
Erkan'ı ittirelim abi.
Hayır. Gerek yok. Gerek yok.
YBJ yine gelecek Batu.
Almayayım.
Evet ne oldu orada?
Sonunda düşürdüm YBJ'yi. Aa bak.
Harbi mi?
Geliyor geliyor geliyor, atlattı beni.
<laughs>
Tamam ben de o rahat ol.
Bak beni.
Ya ben bir şey yapmadım.
<laughs> Abi ittim seni.
Ya.
Tövbe estağfurullah. Ya Batu bak.
<laughs> Abi ittim.
Hayır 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 hayır.
İttin de. İttin mi? Başka bir şey mi yaptın?
Ya Batuhan beni bir salsan oynamayacağım artık. Yeter amına koyayım ya.
Berat yapma bunu Berat. Ya Berat ya.
Batu'yu düşürdüm YBJ.
Çok iyi. Evet sonunda. Kralsın.
Geçebilirsin artık, geçebilirsin.
Abi ya.
Ya hala birinci. Burada var ya 5 dakikadır yerimde duruyorum. Hala birinci.
Sıkıldı lan birincilikten.
<laughs> Sıkı birincilikten sıkılacağım valla.
Şöyle atayım abi aşağı seni.
Ya bak niye uçurdunuz beni ya?
Madem sıkılmış.
Allah arkadaşlar bana bir iki kişi takmış.
Abi biraz oynama. <laughs>
İki kişi bana oynuyor.
Oğlum yine golfe geçtim.
Ya Batu sal artık beni ya.
Ben kurtardım seni YBJ.
<laughs>
Ben kurtardım seni.
Abi kurtardın da ben niye hala limuzindeyim?
YBJ sen bana mı çarptın?
Hayır abi çarpmadım valla.
Sen bana mı çarptın?
<laughs>
Geç hadi geç geç sen.
Abi bak
Hayır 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 çarpmadım.
Birinci oldum düşerken.
Batu işin bug'ını bulmuş. Duruyor kapıda. Geçiremedim golf arabamı buradan.
Tövbe
Ya hay Allah'ım ya. Heh.
Abi.
Berat çarpıyordum.
Hayda.
Erkan sakin sakin gidelim valla.
Hadi gidiyorum seni. Geç.
Tamam sakin sakin gidelim. Hadi sen diğer taraftan git.
Aynen öyle gidelim.
Gel gel ben onları halledeceğim. Sen gel gel.
Kurtulamadım.
Erkan bak gördün mü Allah'ın işini?
<laughs> Allah belasını.
<laughs>
Ya Allah'ım
Yapmayacak.
Batu hayır, Batu hayır, Batu hayır.
kurtulamadım bu Galatasaray kanser olacağım ya.
Batu.
Sen az önce YBJ'yi kurtardın.
Batu, Batu, Batu.
Yap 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 yap.
Ya.
Aa birinci!
Abi çok iyiydi ya.
Islandı!
Ya hayır.
Salak.
Abi ben de bir Benim sağ tarafta bir ST yazıyor.
Hayır, o araba o kadar korkunç ki. Gördüğünde bile ölesin geliyor.
Ne demek o?
Ya. A.
Abi sonuncusun.
Sonuncusun sonuncu.
Ay YBJ ne haber?
Sonuncusun, biraz hızlan abi.
Oğlum ne yaptın arabama?
Yani
Arabanın
Batuhan, hadi.
Konuşmuyor.
tekerlerine bak.
Beni Allah aşkına rahat bırakın.
Yunus gel ikimiz troll yapalım. Gel gel keke kimse geçemesin gel gel.
Zaten aynı sağ.
Abi yok, yeteneği olmayanlar şey yapıyor.
Allah'ım ya.
Ne diyecektim sana?
Ya
Acı
Troll, troll.
ağlama ya.
oynayamayanlar mızıkçılık yapıyor.
Birinciliği sana ben saldım.
Bu nasıl iş
Zıplama orada.
Batuhan sen sol ben sağ.
böyle?
Ulan arabam gitmiyor, gitmiyor düz yolda.
Gel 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 gel.
Oğlum.
Abi beni niye atıyorsun?
Biz bence oğlum
Yunus seni atmadım.
Bakayım oradaki.
haritanın içerisindeki zor boss gibi oldu şey Batu ya.
Beni geçebilen biri var mı Batuhan?
Yerken
Geçtim Batu'yu.
Hayır yok.
geçti Yunus. Berat da geçti.
Kimse geçmedi.
Tamam
Tamam geçeyi
Abi siz
Berat da geliyor
bilmiyorsun.
troll mi yapıyorsunuz?
bekliyorum.
Buradan çık çık.
Hayır hayır aman. Ya abi böyle bir şey
Hadi YBJ, hadi bakayım.
Ya Berat.
kalmıyor.
Dur.
YBJ'de baksana teşkilata katılmış.
Çekil yavaş çık oradan Yunus çekil çekil.
Aha ben de aldım o arabadan.
Tamam geç dur.
Son anda kaçtım var ya.
Gelin lan, gelin lan. İkiniz de gelin abi. Al işte.
Tamam öldürün abi. Hadi ölsün. Çok sarıyor.
Oğlum herkes şu an şey lan Batuhan. O yüzden bu el onları salalım ki bunlar bir gitsin bir güzel araçla gelsinler.
Ya oğlum bu ne? Herkes bu araçtan olmuş. Heh, kurtuldum be. Son bir tane kaldı.
Oğlum şunu vurun vurun vurun.
Ne?
Son anda geçtim geçtim.
Ay Allah'ım ya. Tam finale gidiyordum be. Ulan.
Geçtim
Umut
Deniz abi.
sanırım.
abim önümde.
Abi bu daha.
Ya bir de baştan başlıyor, yok kanser ediyor.
Benim araba niye bu kadar yavaş gidiyor, sürekli hızlı gidiyor?
Ben hızını aldım abi arkadan.
Erkan.
Abi nasıl hızlı gidiyoruz bisiklette?
Yunus geldi geldi geçiyor Yunus.
Ama F'e bas, F'e basılı tutunca hızlı gidiyor.
Geçemeyecek.
Aynen.
Hayır. Nasıl hızlı gidiyoruz bisiklette?
Aras kar. Çok iyi geçtim be. İşte bu.
F'e basınca hızlı gidiyor.
Hayır abi.
Ha, caps lock'muş ya.
Çıktım.
Arkandayım Yunus.
Oha, Caps Lock daha hızlı
Abi.
Ama nasıl fake verdim?
sürüyormuş lan.
Abi sen caps lock'taydın abi zaten. Abi aksakallıyı atsanız aşağı biriniz.
Hayır lan!
Abi atın abi aksakallı, evet.
Yes! Yes! Yes!
Yunus Yunus Yunus.
Bana bulaşmayın. Hadi bakayım. Let's go, birincilik.
Yapma Berat. Berat ölsene.
Ya arkadaş.
Hayır yapma bunu Berat.
Finishteyim, finishteyim.
Yakışmaz Berat, öl.
At.
Aa ben
Hop şöyle girdim bitişe.
Abi gelmeyin, oradan biri geliyor, ben görüyorum ya.
Tamam okey.
Ben bunu nasıl atlayacağım?
Abi içeride dursam bir şey yapamaz içeride dursan.
Aa, ben zaten gitmiyordum ki beni niye düşürdün?
Abi geç hadi geç.
Ya abi.
<laughs>
Peki.
Ya aga bu ne?
<laughs>
İki kişi araya al.
Yunus gidecek gidecek.
<laughs> Derde bak, ikinciyim şu an, müsaade etmiyor.
Yok yok gidemez moruk ben kapattım. Moruk izin verme ona.
Yunus yolu kapat yolu kapat
At aşağı, at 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 at.
Ya sikerim ya.
bisikletle.
Kapatıyorum.
Geri gel.
Bak.
Ne mahvetti ya.
Erkan geçemezsen şu an DNF olacaksın.
Tamam tamam.
Oyun bitti, adam hala yolu kapatalım diyor ya.
Hadi Erkan.
Ya aga.
<laughs>
Şerefsizlere bak ya.